Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDaay Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. En son Gryffindor'un ortak salonunda bir gezinti yaptık. Etrafı gezdik, tozduk, gördük. Binanın yapısını inceledik. Yatak odamızı gördük. O buradaki öğrencilerle tanıştık. Birkaç tanesiyle tanışıp sohbet ettik. Bizim tanışmamıza izin verdiği kadar. Şimdi de ortak salonda Profesör Weasley'nin yanına gidiyoruz. Profesör Weasley bizim başkanımız mı?
Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts?
Dur bakalım. Senin bu ilk gününde sana yardımcı olacağım diyor.
I've been dreaming of this day for a long time.
Hayatım boyunca bugünü
Can't believe I'm here.
Well, you are.
düşündüm diyor. İnanamıyorum diyor.
Make the most of it.
Evet, buradasın.
You only have one first day at Hogwarts.
Sadece burası Hogwarts'taki ilk günün.
Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind.
Rahat ol diyor. Yani burası özel insanların seçildiği bir yer. Ve sen 5. sınıfta geldin. Onun için diğerlerine yetişmen gerekiyor. Onların arkasında kalamazsın.
Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year.
Özellikle OWL
OWLs. Owls.
nedir? O nedir?
Yes, your ordinary wizarding level exams.
Evet. He, sınavmış.
They will determine what type of career you can have when you leave here.
Bizdeki lise giriş sınavları gibi bir şey.
After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success.
Müdürle çok fazla konuşmuşlar. Bunun eğitimiyle ilgili. Senin başarılı olman için çok çalışman gerektiğini söylüyor. Bu kitabın.
Here you are.
Al bakalım. Bu ne lan? The Sims şey gibi. Burası biraz The Sims efekti gibi olmuş.
What is it? It is a wizard's field guide.
Bu nedir?
It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year.
Bu bir büyücü eğitim kitabı. 5 yıl boyunca olan şeylerin hepsi burada özet halinde var.
You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource.
Bu çok değerli bir şey, bilgi kaynağıdır. <laughs> The Sims şey gibi lan efektler.
Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning?
Teşekkürler profesör, fakat bu şeyi takip edeceğin ne demek peki?
Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have.
Eğitimi takip etmek. Senin sorularının hepsine cevap veremeyebilirim.
Walk with me and we shall put it to the test.
Önce bir test yapalım, göreceğiz gibi bir şey söylüyor. Bu kız dışarıdan açık öğretimden bitiriyor şeyi, Hogwarts'ı. Ve bu tarihte bir ilk.
This way.
Gel bakalım, beni takip et. Ablacığım bir dur hocam, etrafa baka baka gidiyoruz geze geze.
The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore.
Senin eğitiminle ilgili bazı pratikler yapacağız büyünle ilgili. Çocuğun kafasında ne var lan?
I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student.
Aa,
Using the guide will also train you to be alert to your surroundings.
bir zamanlar bu da burada öğretmenmiş. Bu eğitimde diyor alarm veriyor.
Do keep up.
Durma, devam et. Seni eğitim göreceğin yere götürüyorum.
Ah, the guide appears to have some information for you about that painting of poor Baruffio.
O ne be? <laughs> Sana bazı bilgiler vermem lazım. Bu zavallı Brofio diyor.
Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says.
Basit olarak Revelio büyüsü ile ilgili eğitimi burada yapacakmışız galiba. Ne yapmamızı istiyor? Ha. Tamam. Hogwarts'a hoş geldin. Tamam.
Lumos. Revelio.
Heh. Tuşlara basa basa buldum. Şimdi bizim büyü defterimiz varmış. Level 1'mişiz biz. Bu şakka mı? Bu kim? Tamam. İlk challenge'ımız buymuş. Hangisini almamızı istiyor? Bu %1 tamamlamışız. Şunların hiçbirini tamamlamamışız. Tamam. Bir koleksiyon sayfası edinmişiz. İki tane de varmış. Bunlardan sadece bir tanesini edinmişiz. Tamam. Çıktım buradan. Gel bakalım beni takip et diyor ve onu takip ediyoruz. Bu altıgen, beşgen şeyler çikolatanın içinden çıkan kartlar normalde.
Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle.
Ama burada şey olarak kullanmışlar. Yani şu menüde, bu menüde bunları kullanıyorlar. Bu altıgen ya da beşgen kartları, dörtgen kartları kullanıyorlar. Burada kıyafetlerimiz var. Eşyalarımız var. Koleksiyonlarımız. Bitirme görevleri, bu görevleri bitirme yüzdemiz galiba. %1'deyiz şu an. Ayarlar kısmı, questler, görevlerimiz ve haritamız. Haritamıza bir bakalım bakalım nasılmış haritamız. Bayağı büyük. Burada çeşitli bayraklar var. Bu bayraklar ne acaba? He, bunlar ortak salon, merdivenler, çan kulesi, annex kütüphanesi, yine astronomi kulesi ve güney bölümü galiba anladığım kadarıyla. Bir de diğer haritalar varmış. Dünya haritası ve köy haritası var. Hogsmeade denen yer. Ama şu an oralara gidemiyoruz. Henüz oralara kadar ilerleyemedik. Şimdi giyecek kıyafetlere geldiğimizde şöyle tıkladığımızda neler giyebiliyormuşuz? Hiçbir şey yok. Şu an için hiçbir şey alamamışız. Şapkalar kısmına gelince yine hiçbir şey alamıyoruz. Sadece şu varmış. Bunu da giymek istemem. İptal. İptal edebiliyor muyum? Aa, edemiyorum. <laughs> Yok, bunu istemiyorum. Çok çirkin olur bu. <laughs> Tamam. Cübbemizi değiştirebiliyor muyuz? Cübbe kalsın ya. Cübbe havalı oluyor. Gözlük kalsın.
Bu da saçma. Abi şu kafamızdaki şapkayı nasıl çıkarabiliriz? Şapkayı nereden taktık lan biz? Heh. Şapka çok çirkin oldu kıza. 51 galyon. Galyondu değil mi? Bunların altın birimi. Altınımız var işte. 51 altınımız var. Inventory'e giriyoruz. Hiçbir şeyimiz yok. Bomboş inventory. Koleksiyonlar kısmına giriyoruz. Bir sürü koleksiyon varmış. Tools, düşmanlar, eşyalar. İşte appearance neydi ya? Bilemedim neyse. Bu ne? Review page. Bu köyde bulabileceğimiz şeylermiş. Mesela bir tane varmış. Ama bu köyde bulmadık. Hogwarts'ta bulduk bunu. Burası köy. Hogsmeade köyünde. İki tane bölüm var. Köy ve okul. Bir de Yüksek Dağ diye bir yer varmış. Böylece bölgeleri de öğrenmiş olduk oyundaki. Burada ne varmış? Yaratıklar, canavarlar. Burada da yaklaşık 13 tane canavarımız var. Treats ne? Bunlar şeyler mi? Kamp yerleri. He, haydut kampları varmış. Onları basabiliyormuşuz. Keşifler diye bir bölüm varmış. Bunların hepsini yapabilirmişiz. Tabii ki hepsini yapmayacağız büyük ihtimal ama en azından bilmiş olduk. Level 1'iz. Level 1 olduğumuz için de çoğu şeyi değiştiremiyoruz. Evet. Kediye bak.
Now, now! No, you wanted a switch.
Çok tatlı yapmışlar lan. Bir oyunda kedi varsa güzeldir ya. Oyuna tat katar. Hadi görüşürüz.
No time to waste. You've classes to attend.
Lumos.
Oh, para aldık. Para aldık. Burası ortak salona giden yer galiba. Herkes ders çalışıyor. Bak bu kızın saçı da benim saçımdan.
Ah, good timing.
Heh, iyi zamanlama.
Perfect opportunity to show you how to use Floo Flames to get around a bit quicker.
Evet. Güzel bir görüş diyor. Burada diyor Flow'u kullan, Floo Flames'e kullanabilirsin diyor.
Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall.
Haritadaki bu şey bizi merkeze götürüyormuş. Haritaya bakalım. Tamam. He. Bu yeşil şeyleri yaktığımızda mesela haritaya girip böyle tıkladığımızda fakülte kulesine git dediğimizde mesela hızlı seyahat imkanı veren bir şeymiş bu. Bir kere gideceğiz, orayı açacağız, ateşi yakacağız. Böylece şey yapmış olacağız. Bak böyle geliyoruz mesela. Bunlar yanmıyor tabi. Bu da yanmıyor. Mesela merkeze git dediğimizde çat merkeze götürüyor bizi.
Tabi bunu yapmamız iyi olmadı çünkü şu an bir görev yapıyorduk. Biz buraya geldik, iyi bir şey yapmadık bence ama neyse.
And here we are. Quite the time saver.
Evet, buradayız.
These stairs lead directly to Central Hall.
Zamandan kazandık diyor. Burası merkez şeye gidiş diyor. İyi, gidelim bakalım.
You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall.
Kaleye hızlıca ulaşabilirsin diyor. Of. Çok güzel lan.
Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak.
Oğlum kalede böyle bir yer mi vardı? O çok görkemliymiş lan burası. Koca bir ejderha var. Ortada bir havuz var. Deniz kızları dans ediyor. At adam var bir tane. At adam heykeli. Şunlar ne acaba? Bunlar büyücü. Şu büyücü izliyor mu onu? Ne yapıyor? Bunun hikayesi ne acaba? Oo, bayağı büyük bir avize var. Burası biraz şey benziyor. Kiliseye benziyor burası.
If I'm honest, I wish I had something to.
That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today.
Karanlık sanatlar sınıfına gidecekmişiz şimdi.
And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here.
Orada karanlık sanatlara karşı savunma eğitimi alacağız. Tamam. Şimdi 3 tane sorumuz var. Bu Charm Class tam olarak nedir diye bir soru var. Bu karanlık sanatlara karşı savunma tam olarak nedir? Ve Hogsmeade nedir diye soru var. Hogsmeade köyümüz, tek büyücü köyü diyebiliriz. Sadece büyücülerin yaşadığı tek köy. Ama yine de bir soralım bakalım ne diyecek.
You mentioned Hogsmeade, Professor.
Bu Hogsmeade nedir?
Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs.
Sadece büyücülerin yaşadığı bir köydür İngiltere'deki. Orada dükkanlar ve publar vardır diyor.
You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course.
Okuldan birçok kişi oraya gidip takılabilir. Bu Butterbeer şey bilmem ne birası. Hani şey, mayalı bira gibi bir şey. Çocukların da içebildiği bir şey. Galiba alkolsüz bir şey sanırım. Alkolsüz de niye bira diyor? Neyse ama öyle bir içecek. Bal likörü müydü? Öyle bir şey tam hatırlayamadım şu an. Yani ha şöyle bir şey daha var. Yaşınız küçükse tek başınıza gidemiyorsunuz. Ailenizin izni gerekiyor. Harry'nin ailesi imzalamadığı için, teyzesi imzalamadığı için, halası, Petunia hala mıydı? O imzalamadığı için Harry millet giderken camdan böyle onları izleyip ağlamıştı garibim. Ama bizim yaşımız tuttuğu için büyük ihtimal 5. sınıfız artık gidebiliyoruz. Öyle bir avantajımız var. İşte İngiltere'deki tek büyücü köyü orası. Onun için çok değerli bir yer. Ve birçok alışveriş dükkanı falan filan var orada. Durum bu. Bu karanlık sanatlara karşı savunma nasıl oluyor diyeceğim. Demeden önce şunu da söylemem lazım. Normalde Harry Potter kitaplarında büyücüler karanlık büyüler yapamazlar ama bu oyunda yapılabildiğini biliyoruz. Öyle bir şey var. Evet.
Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class?
Bana şu karanlık sanatlara savunma hakkında biraz bilgi verir misin?
Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls.
İsminden de anlaşılacağı üzere şeytani düşmanlara karşı kendimizi korumak için bir savunma duvarı örmemizi sağlıyor.
A mastery of defense against the dark arts is required for those who Aspire to become Aurors.
Yani bir çeşit.
Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard.
Çok şanslıyız ki Profesör Hecat bizimle birlikte ve çok iyi bir hocadır. Ve sana bu işte karanlık düşmanlara karşı senin kendini koruyabileceğin bir savunma büyülerinin olduğu bir eğitim verecek size. Bunu söylüyor.
What will I learn in Charms class?
Bu Charm Class'ta ne öğreneceğim?
Exactly what you might expect.
Tam da ben bu soru sormanı bekliyordum.
Spells, charms, jinxes, all terribly useful.
Büyüler falan filan.
I think you'll enjoy Professor Ronen.
Korkunç işe yarayan şeyler.
He's a clever and entertaining wizard and a talented teacher.
Profesör Ronen yapıyor bu dersi. Çok zeki ve eğitim açık bir insandır. Teşekkür ederim profesör. Bu profesör galiba bizim şeyimiz ya. Gryffindor'un baş hocası. Her ailenin şeyin sınıfın Gryffindor'ların, Slytherin'in ve diğerlerinin her birinin bir tane hocası oluyor. Belletmen denir Türkiye'de. Yani onların okul başkanı, bölüm başkanı gibi bir şey. Bu ablamız da Profesör Weasley de bizim bölüm başkanımız anladığım kadarıyla.
Thank you, Professor Weasley.
A lot to absorb on your first day, and you have much to learn.
İlk gün için yorucu olacak ve çok fazla şey öğreneceksin.
Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class.
Çok mutluyum ki senin işte bizim şeye katıldın.
You'll be up to speed in no time.
Aramızda olman çok güzel.
Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics.
Heyecan yapma, panik yapma, zamanı var.
He did,
Profesör Fig sana birçok şey öğretecek diyor.
He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack.
Korkunç dragon saldırısından sonra birazcık şey yaptı diyor.
My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle.
Hikayenin tamamını uzun versiyonunu kalede duyacağız diyor. Öğreneceğiz gibi bir şey söyledi. Ama diyor bu bir gerçek diyor. Yani bu bir hikaye değil gibi bir şey söylüyor. Ya da I am afraid there isn't. Sanırım burada değil diyor.
I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it.
Almost precisely what Professor Fig said.
Aynı profesörün dediği gibi diyor. Bir anda profesör çıka geldi.
Speak of the devil, Professor Fig.
İtan Çomazra dedi ve Profesör Fig geldi.
Your ears must have been burning.
Oh?
Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting.
Şimdi basit büyüleri öğretmenizi istiyorum 5.
Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor.
sınıfta bu öğrencimize karşı.
They've a rare aptitude for magic, it seems.
Üzgünüm, bütün krediler bende değil profesör.
Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon.
İkinizin bir bütün olduğuna sevindim diyor.
I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor.
Hogwarts'ta uçarak gelmeyi tercih etmeniz iyiymiş diyor.
Rather unfortunately, it would seem that it chose us.
Yani ejderha kısmını ben seçmedim. Ne yazık ki böyle bir şey oldu.
Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself.
Sevindim. Güzel sohbetti.
Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map?
Sınıfta görüşürüz.
Of course.
Profesör çocuğa diyor ilk şey kitabını verdim diyor.
Thank you.
Siz de eğitimini verirsiniz falan filan diyor.
Good luck today. And remember to use your field guide.
Görüşürüz, iyi çalışmalar. Unutma.
It will be invaluable to you.
Bu bir başlangıç kısmı diyor. Ve çok değerlidir diyor.
And invaluable to me, as I'll be using It to keep up to date on your progress.
Yes, Professor.
Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned.
Takvimdeki dersleri takip et diyor.
And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies.
Köye gidip diyor çeşitli ihtiyacın olan şeyleri halledebilirsin diyor. Yani oradan demek ki itemler, kıyafetleri falan oradan alacağız. Onun dışında bugün iki tane dersimiz varmış sanırım. Onları halletmemizi istiyor ama önce Profesör Fig'le konuşmamız gerekiyor. Şöyle bakıyorum. O zaman dolmuş. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda Profesör Fig'le konuşup buradan devam edeceğiz hikayemize. Ama şimdilik bu kadar. Güzel. Biraz muhabbet ettik. Hikayenin nasıl ilerleyeceğini, oyunun nasıl bir akış içerisinde olacağını da görmüş olduk. Ya tahmin ettiğimiz gibi gidiyor. Tabii ki bir okuldayız ve öğrenci olarak dersler alacağız, eğitimler alacağız ve büyücülük yeteneklerimizi geliştirip belli bir süre sonra çeşitli düşmanlarla karşılaşıp onlarla büyü savaşlarına falan filan gideceğiz. Öyle devam edecek ama ben o büyü savaşlarından daha çok bu etrafta uçuşan kağıtlar, snitchler, işte ne bileyim, snitch, neyse işte onlar ya da okulun mimarisini falan görmek benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani bu oyundaki beni heveslendiren, hoşuma giden şey bu. Keşke şu öğrencilerle biraz daha fazla etkileşime geçebilseymişiz. Neyse, durum bu. Video burada bitiriyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğenmişsiniz demektir. Yani dakikalardır izliyorsunuz. Bir like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.